Bunları.
Merhaba. İkinci videomuzu çekiyoruz bahçede.
Merhaba. Bahçeden son devri şeylerini ayıklayacağız bir.
Annemle biber ayıklayacağız. Ba varmış bak, fasulye varmış daha.
Böyle küçük patlıcan,
Bir tane mi?
biber, he, bir tane varmış.
Pat.
Fasulye. Artık son
Son.
son olanlara dedik.
Son. Bitti. Başka yok.
Bitti. Başka yok.
Ama çok güzel stres atıyordum ben bununla be.
Hmm.
Vallahi billahi bak. Hmm.
Şu zeytinin üstünü koy koyayım da fasulye oraya koydum.
Ben zeytin de mi topladım?
Ha, zeytini de topladım. Bunu
Allah. Güzel.
şey yapacağım. Pet şişenin içine e, dileceğim.
Hı. Hı.
Dileceğim, çizeceğim.
Hı.
Öyle koyacağım. Acı suyunun içinde bekleteceğim.
Hı.
Ta iyi, en son yeriz.
Hı.
Şimdi kırmızı zeytinleri yiyoruz.
Hı. Evet. Helal. Ayak üzeri onu topladın ha.
Ne yapayım?
İşte fedakar, cefakar Türk kadını, Anadolu kadını.
Herkes ee, ben kendimiz yeter rahat ha bizim zeytin de. Bulunsun dedim kalabalık aile. Çoluk çocuk var.
Geniş aile.
Geniş aile. Yesinler içsinler. Veren yok diyeceğim var diyenlerin ey kötü.
Hı, evet.
Alın gidin kızım oğlum dersin.
Ya.
İşte. Kuşun kanadını dahi dişi kuş yapar dedikler işte.
Hı. Yuvayı dişi kuş.
Dişi kuş yaparmış.
Evet.
Anne. Erkekler bunu düşünmez ki.
Düşünmez. Anca yerler.
Ha, var mı derler. Önünü koyacak. Biz ben acıktım der mesela. Var mı yok mu düşünmez yani.
Evet.
Ama her erkek de bir değil yalnız.
Değil.
Bazı erkekler
Değil. Bazıları da çok düşünür.
çok karıdan fazla düşünür.
Evet. Evet.
Dayına rahmetli. Hep kendi işi yapar.
Evet.
Hep zeytininin her şeysini.
Ne kendi anlatıyor.
Düşün çocukların yanına göndereceği şeyler dahi.
Üstlenirdi adam. Düğün edecek olsa yemekleri aş, aşçılığın başında hep kendisi organize ederdin yani. Yengen uyurdu o rahmetli.
Ho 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 hey ha.
Bir şeyler gelmez o be, gelmez.
Canım benim. Gider misin lütfen? Ama. Hı. Köpeğimiz bizi ziyarete geldi de.
Bu var dersen köpek ta karşıdan gelip bunu yi hay bir e ısı
Anne bu köpek seni daha altı aylıkken ısırdı. Lütfen yani.
e ısırdı kızım sen bu ısı bir şey yapmıyor. O o zaman öbür köpek kıskandı. E beni alacaksan sanki elinden ona. O gancık köpek kıskandı. Ondan oldu o. Şimdi ben varım bu ta bilmem ne köpek bir şey etti yok. Ses af dedi yok, puf dedi yok. O zaman hafladı üstüm koştu. Haf demeyen köpek böyle senin üstüne direkt gelip ısıyacak mı bu?
Hayvanları seviyoruz ama uzaktan. Yani ben, ben en azından öyleyim yani. Bir zarar vermiyorum. Zaten <laughs> vermem için yanaşmam gerekiyor. Öncelikle Allah'ım. Ay. Ama ha, bu biraz hakikaten değişik bir köpek. Ruh hali çok iniş çıkışlı. O yüzden korkuyorum.
Sokaktan geçer ki kedi görüyor öyle diyor. Köpek görüyor öyle diyor. Her köpek ısırıyor. Kedi.
Beni kedi tırmaladı köyde. Allah Allah.
E, kedi ne ettin tırmaladı o seni?
Bir sevmeye çalışıyordum işte. Kediler fazla hoşlanmazmış bazen. Hayır. <laughs> Demek. Gerçekten yalnızdım. Geldi yanıma. Ben dedim yalnızken hazır üzerimde psikolojik baskı yokken ben bunu seveyim. Alışayım. Sevdim. Sonra fazla sevmiş olacağım ki tırmaladım. Buradan da mesajımızı veriyoruz. Demek ki neymiş? Fazla sevdiğiniz her şey sizi tırmalar. O yüzden fazla sevmeyin.
Tırmala.
Aha, bana sırtını döndü köpek. <laughs> Ay, yemin ederim sırtını döndü ya. Manyak, seninle uğraşamayacağım dedi. Ay gözüküyor mu acaba kameradan?
Al dedi.
Dur bir dakika. Gözüküyor mu kovadan falan? Gözükmüyor da.
Gözükmez gözükmez. Gözüküyor mu?
Ay yok yok, kovadan gözükmüyor. Şöyle göstereceğim.
Köpek bana sırtını döndü resmen ya. Hiçbir şey demediğim halde senle mi uğraşacağım manyak dedi. Sırtını döndü resmen. Aa. <laughs> İlginç. Evet anneciğim anlat. Konuş.
Ne konuşayım bakalım bugün kazanı galeyla diyeysen baben yarın galeyla neysen keşkek pişireceğiz.
Hı?
Keşkek yapacağız.
Nerede?
Burada pişireceğiz. Evin önünü götüreceğiz. Yoldan gelene geçene komşulara vereceğiz.
Ha. E, ben bunu niye şimdi duyuyorum? Niye niye söylemiyorsun?
Sabah konuştuk da. Kazanı gelip galayla evet işte.
Ha, o o muydu? Onun için miydi?
Evet. Evet.
Ha, aa. Ama ben niye böyle her şeyi
Sabah öl baba deden e, ölümünü bu ayın yirmi yedisinde öyle konuştuk.
<laughs> geç öğreniyorum ben? Hı. Evet, bugün dedemin ölüm yıl dönümü.
Ha, yirmi yedi mi yirmi sekiz mi neyse işte.
Evet.
Ondan sonra dedim bir keşkek o et duruyor o dedim. Keşke bir şey yemedin dedim.
Hmm.
Ondan sonra bu seninki kalkan aldı. Keşkek
Birden pe- keşkeye karar verdiniz. Tamam.
kendi alefi gitmeden pişirem dedi.
Hmm. Ha, iyiymiş. İyi.
Öyle yani. Keşkek pişecek bu. Cumartesi gün geleceğim bunu akşamdan pişireceğim.
Hı.
Şey yapacağız. Pişirip söndürüyorsun ya şişiyor ya.
Hı.
Ertesi gün sabah e, e, babayla geleceğim buraya.
Hı.
Şey yapacağım. Hmm, ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Yani onu yağın tuzuna işte çırpılıyor ya, onu çırpacağız.
Hı. Ezeceksin işte buğdayını falan.
Ezeceğiz. Döveceğiz yani. Ondan sonra götüreceğiz. Evde yarın cuma pazarına gideceğim. beş yüz lira para vereceğimiş. Yağ alacağımışım.
Hı.
Buğday alacağımışım.
Hı.
Çünkü az parayla olmaz.
Tamam.
Yağın kilosu yetmiş lira. iki kilo yağ yüz elli lira.
Hı.
Buğday kaç para bilmiyorum.
Hı.
on beş kilo buğday alsam yeter mi bilmiyorum. Et ne kadar onu da bilmiyorum.
Hı. İyi, Allah kabul etsin o zaman şimdiden.
Ne zamandır bekliyor kızım o da. Bir koronu giydi, bir bilmem ne giydi derken.
Evet ama bayağıdır niyetiniz vardı aslında sizin de.
Ha, öyle diye nasip olmadı, olmadı. Bir sabah ondan çıktı gitti yani.
Hı.
Saat orası.
Hı. İyi bakalım. Allah kabul etsin. Şimdi burada bir çay olsa güzel olurdu.
Tabii semaver, bir semaver alıp da
Güzel olurdu yani. Şu ambiyansta güzel olurdu.
olurdu. Şuraya bir çay, hani yak, öküz çalı çırpı işte bak.
Ha.
Yak oraya.
Evet, öyle bir hissiyat geldi şu an ya. Öyle bir istedim. Nasip. Kısmet değilmiş.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ah.
Tüpümüz yok mu?
Aşağıda var canım, burada süt mü var aşağıda pişirip geleceksin.
Hı.
Burada mı içeceksin?
Neden o?
Bu saat. Onu getirmesi bir ayrı götürmesi.
Evet, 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 evet.
Bir, bir oraya gidelim o içelim.
Tamam, boş ver. Yok, gitmeyelim. Ben iyiyim böyle.
İyi mi burası?
İyi burası.
Orası sevmiyorsun herhalde.
Sevmiyorum.
Neden? Hayvan kokusundan.
Yani hoşlanmıyorum pek.
E buranın ortamı var.
Hı?
Buranın ortamı var. Hani sen ceketin nereye koydun?
Bilmiyorum, ceketimi arabada kalmış olabilir.
E aşağıda mı var?
Evet.
Yanından ayırmayacaksın öyle şeyler. Bu havada gündüz sıcak akşam.
Yanımdan ben ayırmıyordum ama öyle bir hışımdan geldik ki neyi nereye koyduğumu unuttum.
De, kendini kaybediyorsun kızım sen. Ben ne alacaksın, ne giyeceksin, ne yap. Kendi kendine böyle kıyın işe elin almıyorsun.
Neden köpek de ona <laughs> sırtını döndü. Ben şu an ona takığım ya.
Sen acıkı diye bir şeyler getirdim ama yemiyorsun.
Hı.
Peynir aldım, pırasa aldım, üzüm aldım.
Yemiyorum. Zayıflamışım ben.
Çok zayıf.
Evet, zayıflamışım. kırk beş kilo oldum. Darısı kırk üç kırk dört. kırk üç kırk dört yani.
İyi böyle öyle.
kırk dört olsam güzel olur.
kırk kilodun değil mi ilk başladın? Kaç kilo?
Evet, kırk iki.
E beş, beş kilo daha düş. <laughs>
beş kilo daha düşsem öyle oluyorum.
Zor biraz daha. Beş.
Yo işte zor değil. Niye zor olsun?
Neden?
Zoru severim, imkansız zaman alır.
Hmm.
Yani zoru başarırım, imkansız zaman alır. Öyle bir şeydi. Neyse hatırlamıyorum şu an. Evet. Bu biberleri gruplara ayırmıyor muyuz? Öyle de bir şeyler yapıyorduk.
Bunu ayırmıyorlar. Bunu karışık yeriz. Bunu poşet getirsem de poşete mi katsam? Bunun içinde mi dursa? Zeytini öğlemezsem böyle neyse bunun içinde katamıyorum boş. Gölgede oturunca serin değil mi hava?
Hmm. Evet.
Nereye gitti senin keki?
Bilmiyorum.
Kayboldu gitti.
Hmm. Bir fikrim yok. Ne yaparsanız yapın demiş olabilir.
Biz bu mazur kalırız o götüreyim. Hayatta götürmem ben. Nasıl götüreceğim oraya öteye? Abo. <laughs> El arabası sanıyorum. Koptu. Bu arabası. Hayvanlar bokunu <laughs> alıp düşecek diye korktum sana.
Ay çok komik.
<laughs>
Anneciğim.
Nasıl geldik biliyor musun? Ordu geliyor. Langur langur geldi.
<laughs> Adeta Bülent Ersoy geliyor. Böyle bir merasimle. Böyle bir şey olamaz ya. Allah'ım.
Yollar açın açın.
Yemin ederim. Bir tarafta çalı çırpı annem diyor ki gözünü kapat, gözünü kapat. Gözüne gelecek, gözüne batacak. Bir yandan yüzümü kapatıyorum Allah'ım.
Yok.
Bir yandan arabaya tutunuyorum. Bir yandan dağları aşıyoruz.
Yol yok.
Evet. Ay.
Zorla getirdik. Ben hayatta getiremezdim. Orada kalırdım. Kapının önünde yolda.
Evet anneciğim, videomuza burada son verelim. Verelim mi?
Verelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize.